Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de yumuşacık dokusuyla çok lezzetli yağlı çörekler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı kuru mayayı alalım. Sütün içerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım. Daha sonra 1 fincan sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık 4,5 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak 3 su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son 1,5 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru yaklaşık 10 dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahı bir miktar yağladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru elimizle biraz düzeltelim. Bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru 16 eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hepsini bir tepsinin içerisine yerleştirelim. Hamurların üzerinin kurumaması için üzerlerini kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar bu şekilde oda ısısında hamurları dinlenmesi için bırakalım. Açtıracağınız hamurları bezeledikten sonra bir miktar dinlendirirseniz hamurları çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz.
Hamurlar dinlendikten sonra içerisinden bir adet bezeyi alalım. Yanımıza da biraz un alıp üzerine azar azar serperek hamuru açtırmaya başlayalım. Hamuru dinlendirdiğimiz için o kadar yumuşak bir hamur oldu ki çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık 150 gram kadar tereyağını eritelim ve hamurun her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka bu yağdan sürelim. Daha sonra hamuru katlayarak hamura şekil verelim ve katladığımız katlara da tereyağı sürelim, katların birbirinden ayrılabilmesi için. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Hamurların üzerini kapatıp yaklaşık 1 saat kadar tepsi mayası yapması için bırakalım. Hamurlara ne kadar uzun tepsi mayası yaptırırsanız o kadar yumuşak çörekler elde edebilirsiniz. Hamurlar tepsi mayasını da yaptıktan sonra bir adet yumurtanın sarısının içerisine 1 yemek kaşığı süt ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız karışımdan hamurların her tarafına gelecek şekilde sürüp isteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpip 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim.
Çörekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Dışları çıtır çıtır, içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli çörekler oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.